Selam olsun benim güzel dostlara. Ve aleyküm selam Emir Kağan. Hadi bakalım şimdi sizce Galatasaray şampiyon olur mu? Veya takılır Fenerbahçe yakalar mı? Bugünün muhabbeti sohbeti olsun.
Galatasaray bu hızla, bu futbolla bence Beşiktaş deplasmanında da takılacağını hiç sanmıyorum. Tabii sizlerin görüşleri nelerdir bu konuda? Beşiktaş da bugün çok kötü oynadı. Konya'ya bir sıfır kaybetti. Yani ligde ben Fenerbahçeliyim. Yalnız ligde de bir Galatasaray gerçeği var. Bunu kimse yani göz ardı edemez. Galatasaray gerçeği var. Kimse yani göz ardı edemez. Galatasaray gerçeği var. Yani göz ardı edemez. Galatasaray gerçeği var. Göz ardı edemez. Sizin görüşleriniz nelerdir ya? Çok merak ediyorum. Galatasaray mı? Fenerbahçe mi? Sizce şampiyon olur? Galatasaray'ın sizce takımı
Çok merak ediyorum.
takılma olasılığı var mı Beşiktaş deplasmanında? Şu anki performansıyla, hırsıyla. Zaten Fenerbahçe'nin Glasgow Rangers'a inanın elen iyi olmadı ya. Sonuçta yani Türkiye puanını, Türkiye'yi temsil ediyor. Avrupa'da oynayan hangi takım olursa olsun hepimiz o takım taraftarıyız. Glasgow Rangers önünde de Fenerbahçe çok iyi oynadı bence. Çok çok iyi oynadı ama işte gel gelelim kabiliyetsiz adamların penaltıları yüzünden Fenerbahçe tura veda etti. Hani bu çöküş bence lige de yansıyacak. Bu saatten sonra Galatasaray şampiyonluğu vereceğini sanmıyorum. Tabii sizlerin düşünceleri nelerdir yani Galatasaray mı, Fenerbahçe mi? Eyvallah Nurcan, hoş geldin. İnanın sizlerin hani hiç yok mu Galatasaray'da, Fenerbahçeli veya Beşiktaş şu canlı yayını izleyip de yorum yapacak?
Aleyküm selam Samet. Eyvallah kardeşim. İzmir'den de selam olsun. Tüm bizi takip eden gönlü güzel insanlara, gönlü güzel dostlara. Ya merak ettim. Hani takipçiler veya izleyenler ne düşünüyor bu Galatasaray mı Fenerbahçe mi? Gerçi bizim takipçilerimiz genellikle sohbete alışık. Hal hatır sormaya alışık olduğu için pek eyvallah baş tacısı. Ha, Fener'in maçı oynanmadı ya Fener'in maçı. Glasgow Rangers karşısında derseniz Fenerbahçe benim nazarımda çok çok iyi oynadı. Ama ligde yani bu çöküş, Galatasaray gene ligi sildi süpürdü ya. Biz Fenerbahçeli olarak bu sene de şampiyonluk bize haram. Ben öyle tahmin ediyorum. Bu saatten sonra zaten hiçbir şey olmaz. Burayı bilen var mı bakın? Bu resmin olduğu yeri bilen var mı hiç? İzmir'de var mı aramızda? Bu resmi çok sene evveler önce İzmir'de olanlar bilir. İzmir'de asansör vardır Hatay'da. Asansörün oradan yakınından, yani asansörün yakından manzara resmi çekmiştim. Deniz ne kadar iç açıyor değil mi? Deniz su çok güzel bir şey ya. İşte insanların keşke gönlü de bu denizler gibi, sular gibi olsa. Pislik barındırmasa, hainlik barındırmasa, kalleşlik barındırmasa. Ama işte gel gelelim olmuyor. Şimdi artık spor yorumcuları bir dinleyin. Dinleyin ki ne anlatsın. Ona buna çağırmakla. Ya bu beyaz futbol olsun. Ya spor programı, spordan başka her şey var. İnanın gündemi takip edebiliyorsun oradan, siyaseti takip edebiliyorsun, kavgayı takip edebiliyorsun, her şeyi takip edebiliyorsun. Doğru düzgün kaliteli spor programları da kalmadı ya. Oo Aras hoş geldin. Neredesin sen ya? Hadi bakalım. Galatasaray mı Fenerbahçe mi şampiyon olur? Size Sizin görüşleriniz neler bu konu, şeyde, bu gidişatta? Büyük ihtimal Galatasaray olur ya. Galatasaray bu futboluyla bir kere takılsa da zaten hakkı var yani. O yüzden hiçbir şey olmaz, öyle tahmin ediyorum. Şuraya bakın. Aynen abim. Hayırdır bir sorun oldu. Bakın şuraya bakın. Mesela burası İzmir'in en elit yerlerinden biri sayılır yani zengin muhit olarak, çünkü denize nazır olduğu için, denize yakın olduğu için bu, bu evler yani lüks. Yalnız teknoloji ne kadar gelişirse gelişsin, fark ediyor musunuz çatılarda ne şu görüntüyü kaldırabiliyor ne şu antene. Hani vardır tabii. Olmadı ben canlı yayını kapatayım. Birazdan birazdan açayım. Güzel bir sohbet edelim. Dostluk sohbet yapalım. Birbirimizi tanıyalım. Göstereceğim, göstereceğim. Şu an balkondayım, karanlık ya. Pek doğru düzgün çıkmayız yani, öyle tahmin ediyorum da ben hani gel de seni kırmayayım kardeşim, ne kadar gö- gösterecek. Oo valla güzelmiş bak, denize nazır. Ne güzel, keşke şimdi şöyle o, bu denize nazır vaziyette olsak da şu sakalı bıyığı kesmenin vakti geldi artık ya. Aleykümselam, hoş geldin kardeşim. Gördün mü Aras? Hasretini giderdik mi güzel kardeşim ya? Ya bu İzmir çok sıcak ya, kafamı bakın durmadan ıslatıyorum ıslatıyorum çıkıyorum. Gerçekten de İzmir çok sıcak ya. Hani inanın balkonda. Balkonda oturuyorum valla. Çok sıcak. Şöyle şu an şu denizin üstünde vallahi olasım geldi.
Galatasaray olur deme şampiyon. Aynen hiç. Ne biz Fenerliler olarak hiç rüya görmeyelim yani buradan. Ben bir Fenerbahçeli olarak söyleyeyim. Tüm Fenerli dostlara hiçbirimiz rüya görmeyelim. Belli oldu yani artık. Sen sen neresindesin İzmir'in? Ya şimdi diyeceğim İzmir güzel şehir ama gerçekten de güzel şehir. Gerçi her insanın doğduğu, büyüdüğü şehir. O yakınız biz seninle yüz bin K. Ben de Buca'dayım. Bakma burayı bu Hatay'a gittiğimizde asansörün olduğu yerden çekmiştik. Valla ya berbat görmüyor musun? Hatay gibi bir yerde bile şu şehir planlamasına bakın ya. Ya bu İzmir'de var ya inanın şimdi şey yapmak istemiyorum da hiç yani düzenli ne bir altyapı var, ne bir yol var, ne bir yaya geçiti var, ne bir kaldırım var. Yeni bina yapıyorlar projelerinde güya garaj olması lazım, bahçe olması lazım. Ya hiçbir şey yok ya. Hani İzmir köy kaldı yani. Gerçekten de İzmir yani köy kaldı. Hiç yani kimse demese İzmir gelişmiş. Ha. Belli elit yerleri İzmir'in gerçekten de gelişmiş de geri kalan her yeri şey. Aynen. İyi geceler abim, kendine iyi bak. Hani şimdi bunun söylediğin zaman yani gelen her belediye kardeşim aynı yeri kazıyor, aynı yeri dolduruyor. Üç ay sonra tekrar kazıyor, park yapıyor. Hani hiç demiyor şu kaldırımları, yayaları genişletelim, şu hani çarpık yapıları bir elden geçirelim. Yok yani İzmir'de zaten bir trafik oluyor yani şu Buca, Buca özellikle bakın İzmir'in Buca ilçesi. Vallahi billahi bilmiyorum da yani bu altyapı olsun, hani bu kentsel yapılaşma olsun. Türkiye'nin en kötü yerlerinden biridir yani. Ya ne araba dayanıyor ne motorda giderken bir şey dayanıyor ya hiç.
İzmir iyice yani bilmiyorum da hani şöyle güzel bir elden geçmesi lazım İzmir'in gerçekten de yani. Hani bir İzmirli olarak inanın bunu üzülerek söylüyorum. Yoksa İzmir'imiz güzel, İzmir'imiz güzel de ama gel gör İzmir'de şey yok. Çalışma yok ya. Ya bir yer bir kere kazılır, bir daha kazım. Her, her gelen bir seçimde başında bir de seçim sonuna doğru kazı yapıyor, başlatıyor. Başlattığında da geri kalan devam ediyor. Ben şimdi öyle bir soru sordum ki abim sen de. Ya bence sigara sağlığa zararlı yani hiç içilmese. Hiç boşuna da buradan reklam yapmanın bir anlamı yok yani ben. Çünkü kanalımda bizim kanalımız gençler, hani sen gibi güzel kardeşlerimiz on on bir yaşında sekiz yaşında olan izleyicilerim var benim. Şimdi ben nasıl diyeyim en çok hangi sigara içiliyor? Bence hiç içilmese daha iyi de şu sigara. Sigara kötü ya, sigara öyle. Bilmiyorum yani inanın hani her şeyden öte hani maddiyatı geçtim sigarada. İnsanın yaşam kalitesini düşürüyor ya. Hani ben kendimden yani örnek vereyim. İki merdiven çıkıyorum tıkanıyorum. İki yol yiyor zaten koşmak hak getire. Yani o yüzden inanın sigaraya hiç kimse ciğerlerini bulaştırmasın, nefesini bulaştırmasın. İnanın sigara içen, hani içmiyorsanız şayet içen arkadaşlarınızdan uzak durun. Sakın hani alın bir seferden bir şey olmaz diyenlerden uzak durun. Ya ben size bir şey söyleyeyim bak güzel kardeşlerim. Beni iyi kötü tanıdınız, benimsediniz. Hani sigara içmek büyü, büyüdüğün anlamına gelmiyor. Sigara içmek delikanlı olduğun anlamına gelmiyor. Mesela sigara içince ortamda sözün geçecek anlamına gelmiyor. O yüzden uzak durun yani diyeceklerim bu kadar. Birazdan güzel bir yayın açarım. Orada konuşuruz. Hepiniz kendinize çok iyi bakın şimdi.